Merhaba arkadaşlar. İncisu TV kanalına abone ol. İncisu TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi İncisu'ya sürpriz paket hazırladım. İncisu çok sever böyle sürpriz paketleri arkadaşlar. Ben de sürekli bol bol bu tarz sürpriz paketler yaparım arkadaşlar. Hem de çok seviniyor. Sürprizleri çok seviyor yani bildiğiniz gibi. Acaba içinde ne var arkadaşlar? Siz de merak ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tahminde bulunabilirsiniz arkadaşlar. İçinde çok güzel bir sürpriz var arkadaşlar. Hem de bu sürprizi İncisu bilmiyor. Yeni aldım bu sürprizi. İncisu, gelir misin kızım? Gel bakalım gel.
Anne ben de tam gelecektim de.
Sana ne yaptım? Yine sürpriz paketi hazırladım.
Anne! İncisu TV kanalına ol yazıyor. Çok sevindim.
İncisu TV kanalına abone ol yazıyor.
Evet anne, burada ne yazıyor?
Şurada sürpriz paketi yaptım. Şöyle güzel bir hediye paketi çizdim.
<laughs>
Üstünde kurdelesi böyle pomponları olan bir paket.
Anne şimdi
Şöyle büyük arkadaşlar. İncisu, bu içinde ne olabilir acaba?
bilmiyorum.
Sence içinde tahminde bul.
Bir kutu gibi sert bir şey. İçinde sanırım bir çekmecem var. Onu hissettim. Yok. Başka bir şey sanırım. Kutu ama başka bir şey içinde.
Evet.
Çekmecem gibi hissettim ama değil. Çekmecem gibi değil. Anne
Şimdi yavaş yavaş açabilirsin.
çok meraklıyım. Anne bu pakete kıyamadım, açtım ama yine.
Yardım edeyim mi sana?
Anne yok, ben açarım, sen açamazsın. <gasps> Bir kutumun olduğunu biliyordum ben tabii ki de, sert bir şey çünkü.
Evet.
Kağıt olsaydı o. Aa! Aa, KUROMİ! Anne.
Evet, sence ne olabilir bu?
Dur anne. Dur açalım da görelim.
Bakın, içinde ne olabilir?
İçinde bir şeyler sallanıyor. Şu delikten de.
Aç bakalım, arkadaşların da görsün.
Aa!
Evet, bak kızıma ne aldım ben?
Anne için. Anne, bunların kutusu vardı. Sen açtın mı bunların kutusunu?
Bak neler varmış burada.
Minik minik silgiler.
Renkli küçük minik figürlü silgilerimiz var arkadaşlar. Bunları da İncisu çok istiyordu, aldım.
Kırtasiyeden.
Bakın arkadaşlar. Muz, dondurma figürlü. Böyle güzel bir çekmece arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kalemlik yani.
Anne, arkadaşları. Evet.
Çekmeceli kalemlik aldım ben.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Anne arkadaş.
Şuraya silgilerini koyabilir, notlarını koyabilir arkadaşlar.
Evet.
Buraya da kalemlerini koyabilir arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı, kanalıma abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
lütfen beğeni atabilir misiniz arkadaşlar?
Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.